Aslında geç çekseydin.
He?
Geç şöyle şeyde daha iyi olur. Millet dağıldı ya birbirine hoş geldin.
Olsun, daha iyi.
Tabii daha iyi.
Orijinal haliyle.
Yavaş oğlum. Güneş mi geliyor yüzüne? Bir şey yok mu ya? Şunu bak.
Elini ağzına sokma.
Arkadan vurdu, arkadan falan. Seydim seni ya. Ama Ümraniye'nin arabası. Ufak araba, o büyüklerden değil de biraz ufak. Özelmiş araba. Benim haberim olur. Özel bir neden var, bizim haberimiz olur. Orada insan arabaya vurdu. Burada. Orada o ayrı olay. Ya kapı var ya, kapının önünde vurdu. Oraya gelince başka bir
Güzel güzel kameraya çekiyor.
Güzel Allah Allah. Ha, güzel ağanın şeyini ya.
Ağanın şeyini güzel çek.
Ha, sağ ol.
Ağam zaten güzel.
Değil mi ya?
Tabii. Düzeltmeye gerek yok.
Ümraniye'de mi oturuyorsun? Ben de burada fazla
Ne diyorsun oğlum?
Biz kendi kalbimizi herkes kaçmışsın. Rahat. Diyoruz ki bizim paramız başkasına gitmesin. Bu işi o alsın, o kazansın.
Merhaba.
Merhaba.
Kavak tayfası.
Bak böyle yan yan.
Ermiş suyu ermiş.
Gelmedi, gelemedi. Bilgisayarın var mı?
Var. İnternete koyar mısın?
Tabii, sitede yayınlanacak.
Ha bak, internetten çıkacakmışsın sen, bakarız yani.
Darda benim, şu yaban diyarda benim, turnam başım darda benim, şu yaban diyarda benim, bir sevenim var mı bir gülme kara, belki severim. Çekerim yuturum sineye, derdi sineye. Bu yıl bize gülme kara, belki seneye. Efendim alkış bu kadar mı? Teşekkürler ediyorum, çok sağ olun efendim. Alkışlayan eliniz dert görmesin diyorum. Hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Programımızı böyle bir türkümüzle açtık. Türkülerimize devam edelim. Daha sonra oynayacağız hepimiz. Şöyle bir türkü daha yapalım Aydın. Bu arada istek parça isteyenler varsa isteklerimizi iletebilirler. Elimizden geldiğince yapmaya, söylemeye çalışırız. Her akşam aynı hüzün yol gözler, iki gözüm dış kapıda beklerim, avucum içimde hüzün var. Her akşam aynı hüzün yol gözler, iki gözüm dış kapıda beklerim, avucum içimde hüzün var. Sen gelmezsin bir türlü dertlerim, türlü türlü nice dertleri çektim bu başka türlü. Sen gelmezsin bir türlü dertlerim, türlü türlü nice dertleri çektim bu başka türlü.
Her akşam aynı hüzün yol gözler, iki gözüm dış kapıda beklerim, avucum içimde yüzüm. Her akşam aynı hüzün yol gözler, iki gözüm dış kapıda beklerim, avucum içimde yüzüm var. Sen gelmezsin bir türlü dertlerim, türlü türlü nice dertleri çektim, bu başka türlü. Sen gelmezsin bir türlü dertlerim, türlü türlü nice dertleri içinde bu başka türlü. Sen gelmezsin bir türlü dertlerim, türlü türlü nice. Efendim oynayalım mı, türkü mü yapalım? Ne istersiniz, ne dersiniz? Türkü yapalım. Tamam.
Yavaş.